Selamlar arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videoda büyük bir güncellememiz var. Aslında belki de şu ana kadarki en tartışmalı güncellemelerinden biri. Oldukça tepki geldi ama yine de inceleyeceğiz. Bu güncellemede ilk olarak saldırı helikopterimiz var. Sonra zırhlı balonlarımız var. Sonra ise bu şu an için sadece helikoptere karşı çalışıyor diye bildiğim kilitlenmeli roket atar diyebileceğim yeni bir silahımız var. Sırasıyla hepsinden bahsedeceğiz. Global Networked Base vardı bir de. Ne derseniz yani sen burada dururken haritanın diğer ucundaki base bile yükleniyor. Tabi bunun limitini sen belirliyorsun. Bunun artısı ne? Minikopterle gezerken son anda base yüklemeleri artık olmayacaktı. Ama şu an eklendi mi eklenmedi mi tam bilmiyorum. Ona birazdan beraber bakarız. Şimdi ilk olarak Missile Launcher ile yani kilitlenmeli roket atarıyla başlamak istiyorum. Hemen kontrol edelim ilk olarak. Craft masrafına bakalım. Craft masrafı olarak craft masrafı normale göre biraz değişmiş. Normalde 20 HQ istiyormuş. Şu an 15 HQ'ye düşürmüşler. 4 metal boru istemeye devam ediyor. 2 tek trash istiyordu. Bir tek trash'i düşürmüşler ama bir tane de CCTV kamera eklemişler zorunlu olarak. Mermiye bakarsak mermide bir değişiklik yok. Merminin masrafları aynı. 3 tane metal boru, 200 barut, bir tane tek trash. Yani teknoloji çöpü. Workbench'ten yerlerine bakalım isterseniz. Hemen bulabilirsek. Neredeler acaba? Evet, buradalar. En sondalar. İkisi de Workbench 2. Biri 500 hurdaya öğreniliyor, biri 125 hurdaya öğreniliyor. Workbench 2'de üretebiliyorsunuz. Şöyle bir elimize alalım. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Hemen reloadlayalım. Şu an tam modellemeleri bitmemiş. Böyle bir şey kilitlendiğiniz zaman bu şekilde. Şimdi geri gelip bunu ateş edecek galiba. Yok. Geliyor mu? Geliyor. Yok. Başka, başka bir diyara gitti. Ya benim bildiğim kadarıyla şu an için sadece normal helikopterlerde çalışıyorlar. Mesela bir tane spawn helikopter dersek, dur, patrol helikopter diyecekmişiz. Yine yanlış yazdık.
Burada spamlanmasını istiyordum. Nereye gönderdi acaba? Böyle birkaç tane spamlasak illa biri denk gelir diye düşünüyorum. Böyle biraz yükselip bir haritayı gezelim isterseniz, nereye spamlandı bu helikopterler diye. Bu komut da direkt burada spamlanması gerekiyordu aslında. Ama yapacak bir şey yok. Helikopterleri illa denk geliriz. Kısaca şu şekilde helikoptere bu şekilde tutuyorsunuz ve ateşliyorsunuz. Yani nişan almanıza pek gerek yok. Nişan alıcı bir şey göremezsiniz zaten. O yüzden bu şekilde tutup yani şu şekilde tam olarak dolduğu zaman ateş edebiliyorsunuz. Evet, şu an vurdu. Belli ki biraz daha yakın olmak lazımmış. Hemen tekrardan lootlayalım. Evet, bu şekilde bunu geçebiliriz. Şimdi ikinci olarak zırhlı balonlara bakalım. Zırhlı balon dediğimiz balonlara artık bu şekilde bir şey ekleyebiliyoruz. Bu nedir derseniz buna kilit atabiliyorsunuz ve bu şekilde takılıyorsunuz. Balonlar da bildiğiniz gibi alttan vurulabiliyor. Hala alttan vurulmaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde de zırhlı hale yükseltebiliyoruz. Bunu bir item olarak geliyor bu. Şu şekilde göstereyim. Items, Armor. Bunu şu an bildiğim kadarıyla sadece karakoldan alabiliyorsunuz. Bu armoru taktığınız zaman balonun canı 1500'den 2000'e çıkıyor. Bunu aynı şekilde tamir edebiliyorsunuz ateş aldığı zaman. Çok güçlü bir şey değil. Bir tane AK şarjörüne kırılıyor. Hemen deneyelim isterseniz. Helikopterlerden biri de yaklaştı. Onu da şimdi geri gelmişken helikopterle birlikte deneriz. Biraz daha gelsinler hele. Onu düzeltmişler galiba. En son 30 mermiye kırılıyordu çünkü bunlar.
Bu zırhı koyabilmek için yerde olmanız gerekiyor ve çalışmıyor olması gerekiyor. Yani tam bu şekilde olması gerekiyor. Aksi halde zırhı koyamazsınız. Mesela bir tane daha gördüğünüz gibi yükseltme seçeneği geliyor. Yükseltmeyi yaptığınız gibi bu şekilde kapıya da kilit koyabiliyoruz. Onu da tekrardan gösterelim. Onu göstermedik hatta. Normal kilit koyalım şu şekilde. Kapıya kilit konulmuyormuş galiba. Onu da değiştirmişler. Evet, kapıya da kilit konulmuyor. Veya havalanmamız veya çalıştırmamız gerekiyor. Deneyelim bir yakıt alıp. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir depolaması var. Bu önceden var mıydı hatırlamıyorum. Ben yeni gördüm galiba bunu. Veya normalinde var mı yoksa bununla birlikte mi geliyor? Sıcak hava balonunu hiç kullanmadığım için pek bilgim yok bu konuda. Gördüğünüz gibi şeyler de burada artık. Ne deniyordu bunlara? <laughs> Silah rafları diyelim. Weapon rack, aynen. Yok bu şekilde. O depolama normalde var mı yok mu onu bir denemek istiyorum. Ondan sonra diğer şeyleri incelemeye devam edebiliriz. Evet, depolama normalde de varmış. Belki de geldiğinden beri vardır. O kadar kullanmıyorum ki haberim bile yok bundan. Bunu ne kadar alıyorsunuz diye bir bakalım isterseniz. Bildiğim kadarıyla karakoldan alınıyor. Atarabellon Armor 70 hurdaymış. Direkt şansımıza ilk baktığımız yerden çıktı. 70 hurdaya alabiliyorsunuz bunu. Canını 1500'den 2000'e çıkarıyor. Hatta bir çekiç alırsak. Tamam. 2500'e çıkarıyor o zaman canını artık. Çünkü şu an 2500 canı var. Daha iyi olmuş. Normal canı ne kadar peki bunun? Normal canı 1500. Evet, 1000 can ekliyor direkt. Canını 1500'den 2500'e çıkarıyor. Bu da böyleydi. Bakmaya devam edelim. Saldırı helikopterimiz var sırada. Saldırı helikopterinin de zaten videosunu çekmiştik. Değişiklik olarak artık roket atma işini arka taraftan da yapabiliyorsunuz. Roketleri arka taraftan da atabiliyorsunuz.
Mermisini de koyalım. Şuraya roketlerini koyalım. Bildiğiniz gibi bir tarafa koyduğunuz zaman iki tarafa da işliyor. Biraz yakıt alalım. Fark ettiyseniz şöyle küçük bir tane çizgi var. Galiba bir roket limiti koymuşlar. Belli bir roket attıktan sonra o çarpıya döndü fark ettiyseniz. Evet, 6 roket attıktan sonra bir bekleme süresine giriyoruz. Şu sesi biraz kısalım. 6 roket attıktan sonra bir bekleme süresine giriyoruz. Bu iyi olmuş çünkü eski halinde aşırı derecede spamlayabiliyordunuz. Aslında gunner'ı göstermenin bir yolu var ama hangi tuş olduğunu şu an hatırlayamadım. Bir şeylere bastığınız zaman kendi kendine sürmeye devam ediyordu. Ona şu an bakamayacağım ama gunner'ı zaten biliyorsunuz. Hatta şöyle 2 saniye hemen hızlıca gösterebilirim. Gördüğünüz gibi. İncelemeye devam edelim. Sırada paraşütümüz var. Paraşüte bakacağız. Bunu buraya indirelim. Paraşütümüz nedir? Paraşüt için gördüğünüz gibi ekstra bir tane slotumuz var. Ekipman olarak edinildikten sonra 15 metre yükseklikteyseniz zeminden space'e bastığınız zaman açılıyor. Hemen deneyelim. De bu kamerayı bir tuşa atayalım. Gördüğünüz gibi. Hızlanmak için W'ye, yavaşlamak için S'e, AD ile de sağa sola gidiyoruz. Uzaktan da bu şekilde gözüküyor. Hemen şöyle hızlıca inelim. İndiğiniz zaman tekrardan kullanabiliyorsunuz. Paraşüt bir ceset gibi yere düşüyor. Yerden geri alabiliyorsunuz belli bir süre tuta tut. Bir 10 saniye tutma süresi var diye biliyorum. Bir 10 saniye tuttuktan sonra geri alabiliyorsunuz yerden.
Ateş edebiliyor musunuz diye merak etmiştirsiniz kesin, onu da deneyelim. Evet, gördüğünüz gibi ateş edebiliyorsunuz. Ama ateş ederken kontrol edemiyorsunuz normal olarak. Şöyle inelim artık ya. Allah. İnerken de bu kameraya geçip bir iniş animasyonu var diye biliyorum. Onu göstereceğim sizlere. Bunu bu kadar yüksekte açmayın. Siz olun, <laughs> biraz alçakta açın. Tabii çok fazla da alçak olmasını beklemeyin, yoksa açamazsınız. Çünkü 15 metrelik mesafe şartı olduğu yazıyor. Şöyle şuraya doğru iner o. Evet, paket buraya düştü. Bir iniş animasyonu. 5 kere daha kullanabiliyorsunuz herhalde. 20 canı gitti sadece. Böyle bir kapı yapıyorsunuz geri. Normal çantanın üstünde bir paraşüt animasyonu var sadece. Evet, 5 kere kullanabiliyorsunuz. Paraşüte de baktık. Sırada diğer şeylere bakalım. Başka neler varmış? Ha, bu arada şimdi bu eklendi, tamam. Ama başka bir şey daha eklendi. Nedir o derseniz. Mesela hemen şunun mermisini çekelim. Helikopter de tam zamanında geldi. Şimdi mesela ben bunu helikoptere ateşleyeceğim ya. Helikopterlerin artık flares denen bir şeyleri var. Gidecek mi ona? Yok, gitmedi. Yani biraz daha yakınlaşıp şuradan bakalım biz de madem. Flares dediğin ne dersen, yani normal oyunlarda ne işe yarıyorsa bu tarz kilitlenme roket atarlarının kilitlenmesini bozuyor.
Evet, bu da gördüğünüz gibi bu şekilde. 3-4 kere tutturduğunuz zaman da düşüyormuş. Onu da görmüş olduk. Normalde bazı atışlarınıza flare satıyor. Yani fişek atıyor. Fişek diyelim biz onlara. Fişek fırlatıyor. O fişekler de roketin kilitlenmesini engelliyor ve atışınızı engellemiş oluyor. Botlar için bir drift özelliği geliyor. Tüm botlar ile drift yapabileceksiniz. Yani ne <laughs> diyebilirim ki, drift yapabilirsiniz işte. PvE modunda, yani PvE modu şu şekilde, onun bir konvarı var, değişkeni var. PvP konvarını bilmiyorum şu an için ama bir değişkeni var. Öyle yazıyor en azından. O değişkeni açtığınız zaman eskiden bilim adamlarını ateş edemezdiniz, vuramazdınız yani hasar almazlardı ama artık bilim adamları hasar alıyor, ateşten etkileniyorlar. PvE'ciler için, yani roleplay'ciler için diyelim daha doğrusu, bir seçenek olmuş. En azından anıtlara gidip fight falan atabilirler yani, onlar da öyle seviyorlarsa. Tabi oyun Battle Royale'e dönerken ne kadar mümkün olacak bu, onu da bilmiyoruz da. Başka neyimiz var? Weapon Rack'ları gösterelim hemen 2 saniye. Onlar da büyük ihtimal bu güncellemeyle gelecek. Bu şekilde 4 tane var. Şöyle küçük bir yer yapalım, hemen orada gösterelim sizlere.
Biri bu şekildeymiş, biri bu şekildeymiş, biri de bu şekildeymiş. Bir tanesi de duvara konulmuyor, yere konuluyor. Buna roket atar koyuyorsunuz. Bunları nasıl kullanıyorsunuz? Mesela elinizde bir silah var diyelim. Aldınız AK'nizi. Gördüğünüz gibi F'e bastığınız zaman veya E'ye bastığınız zaman montlanıyor. Mermisini, onarım durumunu gösteriyor. Bir tane de roket atar alalım. Hatta Homing Missile Launcher nereye geliyor? Buraya geliyormuş. Mesela koyduk buraya. Bir de normal roket atar koyduk diyelim. Buraya başka bir şey koyamıyorsunuz diyebiliyorum. Yok, normal silahları da koyabiliyormuşsunuz. İyiymiş. Bir tane de M39 koyalım. Hatta iki tane M39 koyalım. Hatta LR'ı koyabilecek yerimiz var mı? Varmış. Buralara roket atar koyabiliyor musunuz? Buralara da koyabiliyormuşsunuz. Bunları bilmiyordum. Bunları yeni öğrendim. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi. Mesela susturucu ile taktığın zaman ek bir şey gösteriyor mu? Yok. Gördüğünüz gibi bu da bu şekilde. Şimdi bakmaya devam edelim. Başka bir şeyler var mı diye. SAM site'lar paraşütleri hedef alabiliyor. Bunu söyleyelim. Küçük kutularda bulunabiliyormuş bu paraşütler. Locker'larda bir güncelleme yapılmış. Locker'ları kontrol edelim. Ne yapmışlar locker'lara? Evet, bir tane paraşüt sekmesi eklemişler. O diğer şeyler de ona uygun olsun diye birer tane uzatmışlardır herhalde. Devam ediyoruz. İlk defa bu kadar uzun bir güncelleme videosu çektim bu arada. Global Network Space'e basalım bakalım bir. Global Render yazsam çıkar mı? Veya güncellemede gelecek mi? Aktif mi bunlar? Bir onu deneyelim bakalım. Yani çok uzağa gidelim. Renderlanmayacağı bir mesafeye gidelim. Bir tane dürbün alalım elimize. Tools'ta olsa gerek o. Aynen. Binoculars.
Yok, şu an aktif değil demek ki. Büyük ihtimalle onu bu güncellemeyle getirmeyecekler. Zaten oldukça dolu bir güncelleme. Eğer o açık olsaydı yani ta şuralara bile gitsem oradan bunu görebiliyor olacaktım. Öyle diyeyim. Yani 15 kare bir menzilden görüş sağlayabiliyor. Paraşütler çok az bir mermiyle kırılıyor, onu da söyleyelim. Öyle çok yüksek bir canları yok. 3-5 vuruşa giderler. O konu aklınızda bulunsun. Yeni bir building inşa skinimiz var. Frontier skin olarak geçiyor. Onu da yakında görürüz. Bu güncellemeyle gelmeyecek ama yakında görürüz. 8x'tir, 16x'tir vesaire, bunlar için yeni modellemeler yapılıyor. Daha çağa uygun bir hale getirmeyi planlıyorlar. Su pompası, su ayrıştırıcı, bunun gibi şeyler biraz stacklenme şansı eklendi. Tek stacklenmiyorlar artık, 3-5 stackleniyorlar. Tekli sadece extra small planter box geliyor, yani saksı geliyor. O eklendi mi yoksa güncelleme de eklenecek emin değilim. Çünkü çok dolu bir aydı. Ne zaman geleceği konusunda bir fikrim yok. Yani başka da bir şey yok, bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Video zaten çok uzun oldu. Yani neresini editleyeceğim onu da bilmiyorum. Editlenecek pek bir yanı da yok. Her anı önemli şeylerle dolu. Biz daha fazla uzatmadan tam 24. dakikada videoyu bitirelim. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.